Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft PvP atacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Alınacak bir intikamımız vardı arkadaşlar buradan. Yani adil olmayan bir PvP arenası burası arkadaşlar. Bakın şu adama giriyoruz. Şu adama girdik. Bir saniye seni ben alayım ha. Çok güzel. Bakın bak abi hiç adil değil abi bak. Çekmiş bize elmas setini. Elmas setini çekmiş geliyor bak. Bak oltası var. Bütün PvP'lik setleri var. Şöyle gel ulan. Gel ulan, kimin oku daha iyiymiş göreceğiz. Gel. Gel haydi. Sana hadi işte bu kadar, yat aşağı oğlum. Yat aşağı öyle oltalı set ama bu olmaz. Ama bu olmaz. Ama bak bak adaletsiz bir oyun arkadaşlar. Adaletsiz bir PvP. Anladınız mı? Şu son oyuncuya yani şunu gören duyan birisi varsa abi şu PvP haritasını daha adil bir yer yapın. Yani herkesin setini eşit yapın abi. Niye böyle şey yapıyorsunuz ki? Bir de bir anda canları bir fulleniyor. Şunlara bir ok sallıyorum ben de, takır takır vuruyoruz bakalım da. Hop, iyi vuruyoruz ha. Hop. Ok bitecek. İyi vurduk la. Hop şöyle şuna bir iki daha yapıştıralım. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aha birini ben mi öldürdüm la onu? Yok herhalde. Yok ben öldürmedim. Şunlara güzel ok sallıyoruz. Bak geldi arkadan. Geldi arkadan. Sen miydin? Beni. Hayır bak çaldı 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 çaldı. Atla atla gel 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 gel. Gel. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın elmas canı fullendi. Nasıl fullendi bunun? Birini mi öldürdü? Benimki fullenmiyor. Hayır be, alamadım ben onu. Gelme. Bana gelme. Bana gelme. Bana gelme. Git. Git bana gelme. Git bana gelme. Geldi. Bana geldi. Alınacak bir intikam var arkadaşlar bu arenadan. Bu arenadan alınacak bir intikam var. Canı 24. Nasıl 24? Hop gel bakayım sen. Bak oltay oltay bak işte. Bak işte olmaz böyle. Bir de takım oluyorlar. Bir de takım oluyorlar şurada. Daha adil bir PvP haritası verin. Ne ulan oyun. Aa birini biz okunan aldık la. Şunu da okunan alabilecek miyim? Bak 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 geliyor. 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 Sana ölmeyeceğim ulan. Vurun. Vurun bana. Bana vur. Ona mı öldüm? Yüksek ihtimal ona öldüm. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Aha geldi. Sen gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Şşt. Gidene kadar canını bitirdik. Onu orada. Hayır. Şuraya bir oku sal. Oğlum iyi vuruyoruz lan takır takır. Şuraya ama kalabalık ortam ya, vurabiliriz. Tabii ki de. Dedim ve vuramadım arkadaşlar. Dedim ve bir süredir vuramıyorum. Sana öleceğiz.
Of of. Şöyle gel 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 gel. Dur dur dur. Bak sal beni. Beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal. Hayır abi, hepsi elmas set ya bunların. Elmas set olmayanlar da adamlar takır takır indiriyor. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben böyle biraz kendi kalemimdeki adamlarla savaşmak istiyorum. Kaç. Şuradan kaç. Ben şöyle tek tek adam düşüreceğim arkadaşlar. Tek tek adam düşüreceğiz. Tamam mı? Şuraya git bakayım. Şuraya gidelim bakalım. Şuradan bir tek tek adam düşürelim arkadaşlar. Geliyor mu lan? Sen git, bana gelme. Bana mı bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Çekmiş zırhı. Gel ula. Gel ula. Gel ula. Gel. Hadi. Orada pusmuş bizi bekliyor. Sana hakkını veririk ha. Şöyle seni halledeceğim. Hayır. Bekle. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Abi canı nasıl fullendi bunun ya ben gelince. Ya yeter ya yeter. Şuraya adil bir alan yapın ya. Bu ikisi de takım değil mi? Bu ikisi de takım değil mi? Gel. <laughs> Abi. Beni bir sal, beni bir sal. Aha, aha dur. Onları bize bari salın la. Onları bize bari bize salın la. Şunu ben alayım. Şunu ben alayım. Geliyorum. Hop, hop, hop. Salla oka. Önümüze kim gelirse. Aha birini aldık la. Okunanı aldık yanlışlıkla. Hop gelme lan. La gelmeyin oğlum la, gelmeyin la. Gelmeyin la, git la. Bu gidecek, başka birisi gelecek. Bitmez ki bunlar. Bunlar bitmez ha. Öldün bak, gördün mü? Benimle uğraşma oğlum. Benimle uğraşma. Gelme. Gelme. Sen de gelme. Sen de gelme. Kaç. Kaç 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 kaç. Hayır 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 kaç kaç. Olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Şöyle sana. Şöyle seni ben alayım işte bu be. Oğlum bize salın lan. Git elmaslarla dövüş oğlum. Git elmaslarla dövüş. Ha? Niye yemiyor mu lan? Yemiyor mu oğlum? Yemiyor mu oğlum? Yemiyor mu? Niye elmaslara gitmiyorsun? Geliyorsun demir sete. Ha? Canı nasıl fulleniyor bunun ya? Bir anda nasıl fulleniyor bunun canı ya? Gel atla.
Hop bekle, şu karmaşada bir şey çıkartabilir miyiz kendimize? Şu karmaşada bir şey çıkartabilir miyiz? Çıkartamadık. Çıkartamadık. Atlarken salladık oku. Haydi bakayım. Birini indirdik. Hop onu da indirdik. Tüh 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 tüh. Dur olmadı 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 olmadı. Atla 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 atla. Allahu Ekber. Gelin lan gelin lan. Girin arka. <laughs> Hemen öldük. Hemen öldük lan. Girin arkadaşlar. Gir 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 gir. İşte bu işte bu işte bu işte bu. Kaçmak yok kaçmak yok. Yürü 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 yürü. Aha şunun canı az. Az mı? Az mı bilmiyorum. Seni ben alacağım. Seni ben alacağım. Bekle. Seni ben alacağım. Hayır oğlum bir git la, bir git la, git elmasa dal lan. Git elmasa dal oğlum. Git elmasa dal. Buluyorlar oğlum ya şeyi. Gel. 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 Gel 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 gel. Oğlum adam iki kişiyi kesti lan. Adam iki kişiyi kesti lan. Canı nasıl fullendi la bunun? Ha ben aldım ben aldım ben aldım. Öldürdü ya. Salla oku. Gelmedi. Değmedi. Bak ben bununla savaşayım işte ya. Git ya git ya. Bana geliyor şu seti. Demir seti. Elmas seti çekmiş adam. Bana geliyor ya. Aha bak benim kalemim bu adam abi. Ben de seviye 3'üm, o da seviye 3. Bakın sağ üstte. Benim kalemim bu. Hop ben aldım. Ben alırım oğlum, ben alırım. Gelmiş çekmiş oltayı. Oltayı çekmiş. Hop. Öleceksin. Bana öleceksin. Bana öleceksin. Canını fulledi. Hayır oğlum bir gidin la, kaçınızla savaşacağım la, kaçınızla la. Kaçınızla la. Gir la şuna. Gel oğlum. Gel oğlum. Hayırdır. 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 Ölecekti. Ölecekti de. Ölecekti de işte. Oo, aha, aha şunu ben alayım. Gel. Gel. Gel haydi. Bir de bir anda canları fullenmese. Canları fullenmese çok güzel olacak. Son oyuncu lütfen şuraya bir güzel bir adil bir PP haritası çizmeni istiyorum. Ben mi aldım la onu? Bilmiyorum ben mi aldım da. Haydi. Haydi ben alayım. Bak bak bak, öldürüyordum bunu biraz önce. Bak bu oltayı atıyor tek tek. Oltayı atıyor tek tek. Şuraya bir ok salla, birine gelmedi. Buraya salla, buraya salla, buraya salla, buraya salla. Tak tak. Şuraya bir, şuna bir vurayım mı? Ah kaçtı lan. Hop vurduk. Hop bir tane daha vurduk. Bunların ikisi takım oldu. Bunların ikisi takım oldu. Oğlum PvP arenasında niye takım olursunuz ya?
Oğlum gelen giden bize saldırıyor la. <laughs> Şeyle vuruyorduk ya. Yayla vuruyorduk. Bekleyin bekleyin arkadaşlar. Şuraya çökeceğiz. Çek çök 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 çök. Çök şuraya. Çök şuraya. Ben seni kurtarıyordum. Hayır. Aa, ben vuramadım. Ben vuramadım. Ben vuramadım. Ölmeyi hak ettik. Onu vurmam lazımdı. Onu nasıl vuramadım bilmiyorum. Gel. Gel. Aha bak benim kalemim bu. Benim kalemim bu. Çaldılar, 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 çaldılar. Ya da ben çalmaya çalışmıştım. Kafaya çök şunun. Kafaya çök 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 çök. Çök çök çök. Oğlum siz niye? Kanki olmuyor böyle kanki. Hop. Çök şu, çök şu elmasa. Elmasa çök. Elmasa çök. Çök elmasa. Çök elmasa. Hop. Vurduk oku kafaya. Oğlum adam 104 seviye lan. 104 seviye ne lan? Hayır. Gel. Gel beni inen. Beni inen savaşa gel. Hayır. Hadi. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma. Kaçma oğlum, bir tane kill lan, bir tane kill lan. Bana ölmesen gideceksin 2 dakika sonra başka birine öleceksin lan. Gel, gel tamam gel. Gel. Oltası da var, oltası da var. Oltası da var. Ölmedi, ölmedi. Abi işte böyle adaletsiz ama tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Gel, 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 gel seni ben çaldılar, çaldılar. Git lan. Kaçıyorum ben. Git kaçıyorum ben, git. Millete ok atmaya utanmıyor mu la uzaktan? Millete uzaktan ok atmaya utanmıyor mu? Millete uzaktan ok atmaya utanmıyor mu? Haydi bakayım. Sen niye öldürdün milleti oklayan adamı? O kaçtı, o şu değil mi? Git la, git la, git la. Git la. Sana ölmeyeceğim lan. Kime öldüm bilmiyorum. Allahu Ekber. Gelin ulan, gelin ulan elmaslar. Hayırdır oğlum? Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz oğlum? Adam mı oldunuz? Hayırdır? Çektiniz elmas seti, aldınız oltayı diye. Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz lan? Çök la şuna kardeşim. Çök la şuna kardeşim. Çök la şuna. Çök şuna. Çök şuna kardeşim. Kardeşim adam olmuşlar la. Adam olmuşlar. Bak beni bir de arkadan vuruyorlar ya. Bir daha, bir daha. Bir daha.
Okum niye vurmuyor lan? Okum <laughs> ya da ben vuramıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim, bir uzak köşede biriyle bir PvP atalım. Tamam mı? Ondan sonra aa, şurada kim var la? Şurada biri var la. Şu ne yapıyor la orada? Aa, 4 altın mı diyor bu ne? 2 altın. 2 tane altın, beleş altın arkadaşlar. Şurada bir tek tek gezen bir adamla kapışalım. Oğlum burada da bir kalabalık ordu var ya. Bana 1v1 ya. 1v1. 1v1 adam yok mu? Hop, ne yapıyorsun oğluş? Sen? Sen ne yapıyorsun? Sen niye milleti okluyorsun yukarı çıkıp? Gel gel gel, seviye 52. Seviye 52. Oltayı çekti ya. Oltayı çekiyor ya. Atla aşağı. Atla aşağı. Atla aşağı. İşte bu oğlum. Hayırdır, seviyene meviyene saplarım ha. Hop şuradan. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç kaç, sana ölmeyeceğim. Sana ölmeyeceğim. Ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.